Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray son maça hazırlanıyor ama bugün duygusal bir veda vardı. Muslera'nın vedasını konuşacağız. Ve Galatasaray çok istediği, o oyuncunun da Galatasaray'ı çok istediğini bildiğimiz bir oyuncuyu İstanbul'a getirdi. Ben zaten X hesabımdan da bu haberi sizlerle paylaştım ve görüşmelerin devam ettiğini de vurguladık. İsterseniz hemen e, gündeme geçelim. Bir kaleci transferi konusundaki gelişme de var. E, sözü fazla uzatmadan başlayalım Galatasaray'ın gündemine. Başakşehir maçı var. E, bildiğiniz gibi Başakşehir son maç, artık final yapacak Galatasaray. Abdullah Buğra Taşkınsoy yönetecek karşılaşmayı. dört eksiği var e, bu maç öncesinde Galatasaray'ın. E, biliyorsunuz Torreira ve Morata milli takıma gitmişti. Onlar e, eksik olarak görülüyor. Yunus ve Abdülkerim de tedavileri devam eden iki oyuncu. E, Osimhen bu maçta e, İtalya'ya gittiği bilgisi var. Buradaysa, oynarsa biraz daha farklı olacak ama sezonu gol kralı olarak tamamlamak istediğini söyleyebiliriz. Ee, ve e, şunu da söylememiz lazım. En fazla gol atan takımın Galatasaray olduğunu, en az gol yiyenin de yine Galatasaray olduğunu ve on yedi maçtır kaybetmeyen bir Galatasaray'dan bahsettiğimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum artık sezonun sonuna geldiğimiz noktada. Evet, şimdi transferle ilgili bir takım gelişmelerden bahsedelim. Artık yani Osimhen'siz bir transfer konuşması yapamadığımız için Osimhen'den bahsediyorum hemen size. Osimhen e, yarın itibariyle son kararını verecek. Onun için e, İngiliz kaynaklarına ve İtalyan kaynaklarına göre e, İta- e, İtalya'ya uçtu, Napoli ile görüşüyor, menajeriyle görüşecek diye bir bilgi var ama netleş, netleştiremediğim bir bilgi olduğu için e, hemen bununla ilgili çok net cümleler kullanmak istemiyorum. E, ve hemen şu e, transfer konusunda devam edecekken Muslera'ya geçmek istiyorum. Duygusal bir e, şekilde veda etti ki gayet normal. on dört sene bir yerde futbol oynadıktan sonra, orada efsaneler arasına girdikten sonra net bir şekilde söyleyeceğimiz bir gerçek var ki Muslera artık Galatasaray tarihinde özel bir yer alıyor ve gözyaşlarıyla duygulanarak veda etti. Bence en değerli birçok cümlesi var ama en değerli cümlesi bir heykelinin Kemerburgaz'a yapılmasını ister misin dendiğinde e, onu benden daha çok hak edenler var. Biz bir Avrupa Kupası kazanamadık. Oysa Galatasaray'da Avrupa Kupası kazananlar var dedi.
E, ve Galatasaray'ın Muslera ile ilgili paylaşımı da büyük beğeni aldı. E, ama Muslera ile yollar sadece yeşil sahalar için ayrıldı. Protokol imzalandığını söyledi Başkan Dursun Özbek. Uluslararasında bizi e, temsil edecek ve hizmetine devam edecek. Özellikle Güney Amerikalı oyuncuların muhtemelen e, alınması noktasında ve son olarak da e, dünyanın en iyi kalecisi sorulduğunda Günay Güvenç'e ayrı bir parantez açtı. Onun Güve-, Günay Güvenç olduğunu söyleyerek e, partnerinin, işte vekilinin bir şekilde e, gururunu okşayacak bir açıklama yapmış oldu diyebiliriz. Şöyle devam edeyim. Ee, tabii ki Başakşehir maçına geri döndüğümüzde güzel bir gelişme var. Ondan bahsedelim. Göksel Gümüşdağ bir e, açıklama yaptı. Biz Galatasaray'ı alkışlayacağız. E, hocamız da aynı görüşte dedi. E, bu noktayı özellikle işaret etti. Bu da güzel bir gelişme olduğunu söyleyebiliriz. Yusuf Demir, e, Trabzonspor açıklaması, işte Trabzonspor'un e, sembolleştirdiği Demet Akalın şarkısını seçtiği için acaba Trabzonspor'a mı gidiyor dendi. Ben Yusuf Demir'le yolların ayrılacağını ama Yusuf Demir'in Trabzonspor'a gitmeyeceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü yabancı tercihi olarak oynuyor ve artık bu süreçte yabancı tercihinin on ikiye indiği, bence on ikiye indi diyorum çünkü o iki oyuncu iki bin üç sonrası olacakmış ki öyle oyuncu bulmak, hani Lamine Yamal'ları falan bulmak, Arda'ları bulmak çok kolay değil bu ortamda, onu söyleyelim. Gelelim e, şimdi e, bir e, kabule. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, Galatasaray'ı kabul ve tebrik etti Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde. Barış Alper elli üç numara, yani iki Rizeli Barış Alper formasını hediye etti. Ayrıca Osimhen'in de formasını hediye ettiğini söyleyelim. Ee, ve e, daha çarpıcı haberlerle ilgili de size bazı bilgiler vermek istiyorum. Mesela Berke Özer bu noktada e, baş, ikinci başkanı Eyüp, Eyüpspor'un Fatih Kulaksız'la bir görüşme yapmıştım. Orada e, Berke Özer artık takımda kaldı mı dedim. E, o şu cümleyi söyledi. Gelecek tekliflere hala açığız, herhangi bir sıkıntı yok dedi. E, tabii ki takım ismi vermeden söyledi. Yani şu anda Berke Özer'in de hala Galatasaray'ın e, takibindeki kalecilerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Frankowski ve Cuesta bana göre yol ayrımında e, net bir şekilde, çünkü bu iki oyuncu yabancı kontenjanını açmak, oraya e, birçok, birçok değerli oyuncuyu katabilmek için Şampiyonlar Ligi kadrosuna böyle bir uğraş içerisine girecektir diye düşünüyorum. Hemen e, yola devam edelim. Şöyle ki e, ortalığı karıştıran bir gündem oldu. E, Rafa Silva gündemi.
E, Rafa Silva Galatasaray'a gidiyor mu ya da işte Galatasaray ilgileniyor mu? Çünkü bu da nereden? Birinci aşaması Okan Buruk'un sözlerinden çıktı. Okan Buruk, evet Rafa Silva'yı istedik ama kırk milyon euroya varan bir e, bedeli vardı. İşte on üç buçuk milyon euro vermemiz lazımdı dedi. Ama öğrendiğimi şimdi söylüyorum. Bu olaylar neden çıktı? Hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler ya. Olayın çıkış nedeni menajerinin Galatasaray'la görüşmesi. Neden? Oyuncum Beşiktaş'ta çok mutlu değil. Bakın para konusunu söylemiyorum. Şampiyonluğa oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takım istiyor. E, ve takım kadrosunun e, çok güçlü olmadığını düşünüyor. Onun için e, görüşebiliriz dediğini, Galatasaray'ın da olaya sıcak baktığını söyleyeyim. Ama tabii bence bu transfer e, pek e, olabilecek bir transfer değil. Ama biz ne olmayacak şeyler gördüğümüz için de ben gündeme getiriyorum. Rafa Silva ile Galatasaray ilgileniyor. Yani bu noktada ilgileniyor. Ancak tabii e, Beşiktaş'ın da ciddi bir tepkisi var. Hatta e, Başkan Serdal Adalı da e, evet Rafa Silva'yı alırlar ama sadece formasını alırlar diye net bir cümle kullandı. Onu da özellikle vurgulamak isterim. Şimdi devam edelim. Nereden devam edelim? Ee, Okan Buruk'la ilgili bir açıklama var. Ee, Galatasaray'ın Romulo'yla görüştüğü on milyon euro nedeniyle masadan kalktığını söyleyelim. Yani transfer gerçekleşmedi ama e, iki isim var ki e, onlara Okan Buruk'un e, onay verdiği. Birisi Randal Kolo Muani, diğeri de Jonathan Davis. David bunlara, çünkü Osimhen artık gitti diyebiliriz. Yani gitti artık, yani bu gerçeği. Onun için de Icardi'nin yanına bir santrofor, böyle hani tartışması olmayacak bir santrofor arayışı da kanat forvet gibi de oynayacak oyunculara ihtiyaç olduğunu söyleyelim. Bu arada tabii Granit Xhaka da bekleniyor. Onunla ilgili gelişmeleri de takip ediyoruz. Sonuçlandığı anda sizlerle de onu da paylaşacağız. Ama bunun dışındaki haberleri şimdi söyleyelim. Belki de en önemli üç haberimiz Emiliano Martinez. Daha önce de gündeme getirmiştik. Muslera'nın yerine zaten Galatasaray taraftarı da Come to Galatasaray diyerek e, onu Galatasaray'a davet etmişti. Ve oyuncu da Muslera paylaşımını beğenerek altına da yorum yaptı. Olağanüstü yorumunu yapmıştı. İşte <clears throat> bu noktada Emiliano Martinez öne çıkmış görünüyor. Yanına bir Berke Özer, Günay Güvenç üçlüsü olur mu? Bunu e, biraz daha zaman lazım. O zaman netleşecek, göreceğiz. E, şimdi e, Europa Calcio, e, Jadon Sancho'nun e, biliyorsunuz e, Galatasaray'a yakın olduğunu söylüyor. E, Chelsea'de kiralık oynuyor İngiliz kanat oyuncusu. Manchester United'da bonservisi kırk iki maç beş gol on asisti var. Jadon Sancho bir dönem, yani daha doğrusu transfer döneminin başlangıcıyla beraber, yani liglerin bitimine geldiğimizde Fenerbahçe'nin de gündemine gelmişti. Ama Jadon Sancho'yu Galatasaray'ın istediği haberleri çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Peki alternatif, yani işte Leroy Sane olmazsa işte Jadon Sancho gibi bu seçenekleri Galatasaray takımı tabii ki çoğaltıyor ki en doğru ismi seçebilsin diye. Ama bunlardan bir tanesi artık imzaya yaklaştı. Ee, İlkay Gündoğan'dan bahsediyoruz. Galatasaraylı yöneticilerle görüştü. Kemerburgaz'ı gezdi ve Kemerburgaz'da şu anda kendisine bir villa arıyor. otuz dört yaşındaki oyuncu için Galatasaray iki yıllık sözleşme, belki bu bir artı bir yıllık da olabilir, iki yıllık sözleşmeyle e, İlkay Gündoğan'ı, daha doğrusu İlkay Gündoğan'ın e, hayalindeki takımdı Galatasaray. E, İlkay ile Galatasaray'ı birleştirmeye çalışıyor. elli maç, üç gol, yedi asisti var ve gerçekten çok parlak bir kariyeri var İlkay Gündoğan'ın. E, bu noktada e, artık İlkay Gündoğan'da sona doğru çok küçük pürüzler çıkmazsa diyebiliriz. Yükleniyor da diyebiliriz klasik transfer e, adımıyla. Galatasaray'daki gündemi sizlere bu şekilde paylaşmış oldum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.